Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Master 2 ve Master 3'e dönüş arkadaşlar. Yani 2010 model, farklı değişimler var. Eskiden şu kısa olurdu. Arkadaşlar bunu yerinden çıkarmak için turboyu, turbonun borularını, ayakları, akısı, göster burayı, hava filtresini, boruları, alt kulakları göster. Alt kulakları, arkadaşlar termostatını, her şeyi söktük arkadaşlar. Şimdi araç sahibi diyor ki buraya diyor kaynak yapalım. Göster şurayı. Arkadaşlar bu çürümüş bir malzeme. Burayı kaynattığı zaman oksijenin ısısıyla başka bir yere gelecek. 2 gün sonra aynı zahmeti bir daha vereceğiz. Kemal Usta buna gelemez arkadaşlar. Yenisini yerine oturturdum. Gösteremiyorum şu anda. Arkadaşlar bu kadar işçiliğe bir kaynak yapacağım. 2 gün sonra tekrar sökeceğim. Hem araç sahibine yazık hem bana yazık arkadaşlar. O yüzden yenisinin montajını yaptık. Onun yeni güzelce silikonladık. Evet arkadaşlar şuradan ince bir delik. Göster şurayı. Evet. Arkadaşlar bunları sökerken güzel fiyat verin. Bunların bayağı zor bir işçiliği var. Master 2'ler değil. Bu da Master 2. Ama Master 3'e dönüş var arkadaşlar. 2010 model. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.